Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz Canan Karatay ülkemizde öyle böyle değil, milyonların başta beslenme olmak üzere birçok tıp konusunda ağzının içine baktığı bir kişilik. Böyle bir kişiyi görmezden gelemezsiniz. Böyle bir kişiyi görmezden gelmeniz için toplum sağlığına tamamen umursamaz olmanız lazım. Çünkü bu konumda olan bir kişi toplum sağlığına ya büyük yararı dokunmaktadır ya büyük zararı dokunmaktadır. Bunun ortası pek mümkün değildir. Şimdi gerek takipçilerimizden, gerek hastalarımızdan, gerek basından yıllardır duyduğumuz bir ifade var. Uluslararası D Vitamini Konseyi üyesi Canan Karatay diye. Gerçekten ülkemizden bir hekimin bir uluslararası konseyin, tıp konseyinin üyesi olması hepimiz için gurur verici bir şeydir. Onun için ben yıllar önce pek doktor arkadaşlardan duymadığım bu konseyin hangi uluslararası uzmanlardan oluştuğuna ilişkin bir kısa bir araştırma yapmıştım. Son dönemde de baktım bu konseyin çalışmaları ne yönde gidiyor diye. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Girizgahtan anladığınız gibi bu bizim klasik olarak beslenme ve sağlık üzerine bilimsel kaynaklarla destekli bilgi verici bir video olmayacak. Sadece bu konuyu merak edenlere yönelik oldukça ilginç verilere ulaşacağı bir video olacağını söyleyebilirim. Şimdi burada takipçilerimizden birinden bize gelen bir mesaj. Hiçbir tıp toplantısına katılmadığını söylediğiniz Canan Karatay, Dünya D Vitamini Konseyi üyesidir ve düzenli olarak toplantılara katıldığını bizzat basından kendi söylemiştir. Yani ne zaman böyle bir şey söylemişiz? Şundan biz kolesterol yüksekliği ömrü uzatır, kolesterolü yüksek olanlar aksine bu faydalı bir şeydir, daha uzun yaşar gibi ifadeler Sayın Canan Karatay'dan çok sık duyduğumuz için kongremize kendisini davet etmiştik. Hatta defalarca davet etmiştik. Kendisine sekreteriyle hastanesine defalarca not bıraktık ama bize bir dönüş olmamıştı. Fonksiyonel Tıp Akademisi olarak yaklaşık 2000 her branştan, her üniversiteden öğretim üyeleri ve uzman, pratisyen, doktor arkadaştan oluşan yaklaşık 2000 hekim arasında soruşturduğumda da Sayın Canan Karatay'ı son 10 yıldır herhangi bir tıp toplantısında gördüğünü söyleyene rastlamadım. Tabii ki aslında bir akademisyenin bırakın 10 yıldır bir tıp toplantısına katılmaması, <laughs> bir akademisyenin irili ufaklı yılda 10, bırakın 10 yılda biri, yılda 10 toplantıya katılması bile aslında dünya ölçülerinde ve bizim ülke ölçülerinde aslında yetersizdir arkadaşlar.
Ve hiçbir tıp toplantısına katılmadığını arkadaşlardan duyduğumda, çünkü öyle bir tek bir karesini bile hatırlayamıyoruz Canan hocamızın. Burada takipçimiz düzenli olarak toplantılara katılıyor diyor Dünya D Vitamini Konseyi. Katılmasa da bu konseyin üyesi olması hepimiz için gurur verici olurdu. Şimdi burada takipçiden çıkarak biz arkadaşlar şeye geçelim. Anadolu Ajansı'na Ekim 2020 tarihinde Anadolu Ajansı Muğla muhabirine yani kendi yazlığından vermiş olduğu bir röportaja gelelim Canan Karatay'ın. Covid tavsiyeleri yapıyor burada. Ne demiş? Ben Uluslararası D Vitamini Konseyi üyesiyim demiş. Bakın aşağıdaki yazıyı büyüteyim. Anadolu Ajansı'ndan muhabir Ali Ballı'nın bildirdiğiyle ben Uluslararası D Vitamini Konseyi üyesiyim. Gerçekten de basında baktığımızda böyle Dünya D Vitamini Konseyi üyesi Profesör Doktor Canan Karatay diye birçok başlık görebiliyoruz arkadaşlar. Kendisinin internette rastladığım bir CV'sinde de burada yani özgeçmişinde de Uluslararası D Vitamini Konseyi üyesidir. Bu oluşumlardaki diğer üyeler ile kim bilir ne kadar değerli üyeler Uluslararası D Vitamini Konseyi konusunda bir takım kuruluşların, tıbbi kuruluşların yetkilileri olsa gerek. Sürekli bilgi alışverişinde bulunmakta ve tartışmalara aktif olarak katılmaktadır diye bir yazıya rastladım. Arkadaşlar, Vitamin D Konseyi diye yazdığınızda karşınıza çıkan şey Facebook'ta şöyle bir sayfa. Vitamin D Council diye, Vitamin D Konseyi. Buradan araştırdığınızda arkadaşlar Vitamin D Konseyi kimlerden oluşuyor diye bakıyoruz burada. Önce John McCannell, kurucu bu. Bir tıp doktoru, bir psikiyatrist. Doğuştan aktivist olduğunu söylüyor burada. Birçok kampanyaya katıldık diyor hayatı boyunca. İkinci üye burada direktör, yönetici olarak bakıyoruz bir diyetisyen arkadaş. Devam ediyoruz. Üçüncü üye tıpla alakası yok da sağlık, fitness ve beslenme konusunda çok tutkuluymuş ve zamanının büyük kısmını açık havada, güneş altında geçirmeyi severmiş. Uluslararası Vitamin D Konseyi üyesi olmak için yeterli bir referans tabii bu. <clears throat> Bir başka Sara Hanım'a bakıyoruz. Bu 4. sınıf diyetisyenlik öğrencisi imiş. Kendisine başarılar diliyoruz hayatta. Gene başkan pozisyondaki Geoffrey Lubbock'a baktığımızda bak burada bir şey var. Nobel ödülü diyor.
Bakın, Nobel ödülü diyor. Yani Nobel ödüllü birinin torunuymuş arkadaşlar kendisi. Harika. Devam edelim. William Grant. Bu doktor olmasa da artık hangi konuda olduğunu bilmediğim bir doktora yapmış. Orada PhD var burada. Devam ediyoruz. Roy Castro, bu da tıpla alakası olmasa da yani eğitim konusunda 38 yıllık bir şey vardı. Herhalde bir öğretmen emeklisi olsa gerek. Patrick Crawford'a bakıyoruz. Onun da bir emlakçılık yapıyor anlaşılan. Ticari emlak değerlendirme falan diyor. Böyle bir şahsiyet. Gene bu kurul üyesi olan Doktor Qureshi, bu anesteziyolog. Yani ikinci doktoru bulduk sonunda. Kurucu psikiyatristi, bu da anestezistmiş. Sonuncu burada Patrick Wallen, bu da elektrik mühendisiymiş arkadaşlar. Uluslararası Vitamin D Konseyi diye yani Canan hocamızın üyesi olmakla gurur duyduğumuz ve kendisini de gururla Anadolu Ajansı muhabirine ben Uluslararası Vitamin D Konseyi üyesiyim dediği konsey işte bu. Yalnız işin en kötüsü ne biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Bu konseyin üyeleri arasında sevgili Canan hocamız da bulunmuyor. Yani bulunsa ne olurdu bilmiyorum ama bulunmuyor. Evet, topluma verilen yanlış bilgileri küçük bir araştırmayla düzeltmek aslında mümkün. Burada Vitamin D Konseyi diye bugün yazdığınızda ne diyor? 2003'te Dr. John Cannell tarafından kuruldu. Yalnız Kasım 2019'da bu konsey, bu işte eş dost arkadaştan oluşan, bu saygıdeğer insanları vitamin D konusunda eğitmeyi amaçlayan bir tür sınırlı işte elektrik mühendisi, diyetisyen, emlakçıdan falan oluşan bu arkadaş topluluğu bunu sürdürmek için artık paraları da olmadığından yani 35 bin dolar bizim bağışa ihtiyacımız var demişler. 30 gün içinde bunu çıkartmamız lazım demişler. Çıkartamadıkları için Kasım 2019'da Vitamin D Konseyi faaliyetlerini kapatmış arkadaşlar. Hatta burada bugün Facebook'taki bu geçmişteki sayfasında ne diyor? Yani soranlara ya Doktor Cannell kurucu ya yaşıyor diyor, yaşıyor merak etmeyin diyor. Ya iyi de Kasım 2019'da Faaliyetini bırakmış. Yalnız Ekim 2020'de hocamız hala kendisinin bir alakası olmayan bu vitamin D konseyi için ben Uluslararası Vitamin D Konseyi üyesiyim diyor arkadaşlar. İşte ben Uluslararası D Vitamini Konseyi üyesiyim diyen kişi ne diyor? Kesinlikle HPV aşısı yapılmaması lazım. Belden aşağı felç oluyor. Bağırsak florası düzelmiyor. Bana Hollanda'dan bile HPV sıvısı basılmış, hastalanmış hastalar geliyor. Biz okurken öyle bir şey yoktu diyor. Ya biz okurken öyle bir şey yoktu diyor. Yani bütün bunlar ilaç firmalarının geliştirdiği, ben mi geliştirecektim? Bir de Batı'nın Afrika'da üreme olmasın, üreyenler de hasta olsun veya erken yaşta vefat etsin diye ortaya koyduğu büyük bir propaganda. Katiyen yapılmamalı. Ya Afrika'dakiler niye ölsün istesin ki? Batı. Eğer onları sömürmek istiyorsa sömürecek birileri olsun dünyada. Yani bu saçmalıkları tartışmaya da gerek yok da. Yani Uluslararası D Vitamini Konseyi üyesiyim diye bu konseyin üyesi olduğunu 2020 yılında bu şekilde Anadolu Ajansı muhabirine söyleyen kişi diyor ki HPV aşısı olmayın diyor. Ve imam böyle söyleyince cemaat de burada sağlıklı yaşıyoruz da rahim ağzı aşısı genç kızların yumurtalıklarını ve üreme sistemlerini bozuyor diyerek genç kızları en hassas oldukları doğurganlık noktasından vurarak bu katliama ortak oluyor arkadaşlar. Evet, toplumu beslenme ve sağlık konusunda en yüksek sayılarla, en yüksek takipçi sayılarıyla sözlerinin en fazla, en büyük kesime ulaştığı bu kesimleri birilerinin, bu kişilerin ortaya koyması, bunları bu açıklıkla ifade etmesi, birilerinin bu kişilere dur demesi gerekiyor arkadaşlar. Bu kişilerinin, müritlerinin sosyal medyada yazdıkları bana yüz binlerce hakaret mesajına karşı çıkmayı, bunları göğüslemeyi, bunları silmek ve bu insanları uğraşmakla, bu insanları silmekle kaybedeceğim vakti göze alarak bunu birilerinin yapması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde yastığa başımı rahatça koyamayacağım. Hepinize sağlıklı günler.